Bakın Tufeyl Yemame Savaşı'na katılıyor, bitireceğim inşallah. Kimle beraber? Oğlu Amr'la beraber. Yolda giderlerken Tufeyl arkadaşlarına diyor ki ey insanlar, ben bir rüya gördüm. Yemame Savaşı'na doğru gidiyorlar. Bu savaşın özelliğini ileriki sahabe hayatlarında anlatacağız. Yalancı peygamber, yani peygamberliğini ilan eden bir adama karşı savaşmaya gidiyorlar. Arkadaşlarına diyor ki Tufeyl, arkadaşları diyor ben bir rüya gördüm. Bu yorum konusunda bana yardımcı olun. Dediler ki ne gördün? Ben diyor rüyamda başımın diyor yani saçlarımın diyor kazındığını gördüm. Ağzımdan diyor bir kuşun çıktığını gördüm. Bir kadının beni karnından içeri aldığını diyor gördüm. Oğlum Amr da diyor benle beraber oraya girmek isterken ona diyor bir engel çıktı. Sonra da diyor uyandım diyor. Her biri diyor ki ey Tufeyl diyor Allah bu konuda sana diyor hayır versin. İnşallah diyor hayırlı bir rüyadır, güzel bir rüyadır. Tufeyl diyor ki o zaman diyor ben yorumlayayım diyor. Bana göre diyor rüyanın yorumu şu. Saçlarımın diyor kazınması bu savaşta diyor kellemin kopmasının alametidir. Ağzımdan diyor çıkan ruh diyor ölürken diyor ruhumun çıkmasıdır. O diyor kadının diyor beni içine karnının içerisine diyor sokması, o kadın diyor topraktır. O diyor benim diyor gömüleceğim yerdir. Benim evladım da diyor benle beraber o toprağa koşmak istedi. Yani şehadeti arzu etti. Allah diyor ona bir engel koydu. Yani ey Amr diyor sen diyor Yemame'de değil bundan sonraki başka savaşlarda diyor şehit olacaksın. Subhanallah. Babaya bak. Şimdi diyor benle beraber şehit olmayacağım. Ben şehit olacağım inşallah. Ama diyor istikamet üzere kalırsa sen de falanca savaşta diyor şehit olursun. Hakikaten Yemame savaşında Tufeyl bin Amr çok büyük bir cesaret gösteriyor ve Allah kendisine şehadet nasip ediyor. Oğlu Amr'ın ise kolu yaralanıyor ve bir rivayette kolu kopuyor. Kolu kopuyor. Hatta Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde, onun halifeliği döneminde Tufeil'in oğlu Amr bir sofraya davet ediliyor. Hazreti Ömer bir sofra kurdurtuyor, misafirler var. Bir bakıyor ki Tufeil'in oğlu diyor Amr bir kenarda oturuyor. Sofraya gelmiyor. Diyor ki ey Amr diyor, gel oğlum diyor sofraya diyor sen de gel diyor. Diyor ben yemeyeceğim. Hazreti Ömer diyor ki sen diyor kolundan dolayı diyor bu sofraya gelmek istemiyorsun değil mi diyor. Ya utanıyorsun, çekiniyorsun. Örnek veriyorum sağ kolun koptu. Tam o sol elle yiyeceğim. Müslümanlar diyecek aa adama bak sol elle yiyor niye sağ kolunu kullanmıyor? Kullanamıyor adam diye hüsnü zan edemiyoruz. Aksak elini kullanamadığından dolayı utanıyor, sıkılıyor. O mecliste, o sohbet yerinde, o sofrada oturmak istemiyor. Niceleri var böyle. Ağzını şapırdattığından dolayı Müslümanlarla oturamıyor. Ağzındaki yiyecekleri döktüğünden dolayı seninle beraber yemek yiyemiyor. Kınanacak diye korkuyor. Ey Müslüman!
Karşındaki Ömer bin Hattab radıyallahu anh, fakirlerin babası Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tezgahından geçmiş bir adam. Senin gibi bir yiğidi, senin gibi bir kahramanı tabir ederse tukaka eder mi ya? Kim o dost meclisinde olursa olsun, hangi kral olursa olsun, Hazreti Ömer'in sofrasında Amr'dan daha değerli bir adam olamaz. Yeryüzünün en büyük imparatorları da olsa. Hazreti Ömer diyor ki vallahi diyor, Amr diyor, elinle diyor o yemeği karıştırmadığın müddetçe ben diyor bu sofradan diyor asla bir şey yemeyeceğim. Zira diyor bizim içerimizde cennete diyor uzvunu diyor gönderen başka bir adam yok. Allahu Ekber. Neyi gocunuyorsun? Neyden utanıyorsun sen? Allah sen yaşarken bir uzvunu aldı cennete götürdü. Bu meclisin içerisinde senden daha hayırlı bir adam yok ki deyince Amr oturuyor o sofraya. Allahu Ekber. Ve Allah'a hamdolsun Amr da babasının rüyasının tabir yerindeyse gerçekleşmesine vesile olacak bir savaşa katılıyor. Ve Allah Azze ve Celle Amr'a da şehadeti nasip ediyor elhamdülillah. Onu da başka bir seferde inşallah inceleyeceğiz. Şehit bir adam ve şehit bir evlada sahip olan bir yiğit Tufeyl bin Amr radıyallahu anh.